Selamun aleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandan beri hep beraber uğraştığımız bir mesele var. Medreseye bir arsa alabilme, en kısa zamanda da bir inşaata başlayabilme. Ama şu an bizim için en önemli olan şey arsayı alabilmek. Şimdi günlerdir biliyorsunuz hisse topluyoruz. Bir yandan da arsa bakıyoruz biz. Bugün bir arsa baktık, çok bize de uyuyor. Şartları da bize uyuyor. Yarın bir araştıracağız. Eğer temel bize uyarsa, temelde bir sıkıntı çıkmazsa, çok ufak bir yer vermiyorsa olacak gibi inşallah bu iş. Sahibiyle de görüştük. Olumlu gibi geçti. Bu gece inşallah duanızı bekliyorum. İçimde de bir heyecan var şimdi. İçimde de bir heyecan oluştu. Sabaha zor edeceğim gibi. Sizlerden ricam bu gece inşallah duayı unutmayın. Teheccüde, sabah namazında, sabah namazından sonra sizin mübarek gönüllerinize, dillerinize ihtiyacımız var. Bu gece duayı unutmayın inşallah. Bunun sizinle paylaşmak istedim. Zira sizin buna hakkınız var. Burası sizin yeriniz. Allah'ım hayırla neticelendirsin. Bu gece duanızı bekliyorum. Selamun aleyküm.